Merhaba arkadaşlar. Otofaji sistemi nedir? Otofaji sistemi vücutta nasıl çalışır? Otofaji sisteminin hastalıkları tedavi etme mekanizması nasıldır? Şimdi arkadaşlar, çocukluk çağından ömrümüzün sonuna kadar vücudumuzda artık maddeler, yaşlanmış hücreler, zararlı toksinler, zararlı besinler, zararlı proteinler, hasarlı proteinler sürekli birikir ve vardır. Bunların büyük bir kısmı vücuttan dışarı atılır. Ter yoluyla, sindirim sistemi yoluyla, idrar yoluyla, ağız yoluyla. Ancak atılamayanlar da vücuda zarar vermesin diye yağ hücrelerinin içerisinde depolanır. İşte çocukluktan itibaren ömrümüzün sonuna kadar bu zararlı maddelerin depolandığı yer yağ hücreleridir. Yağ hücreleri hem bu artık maddeleri depolar hem de besinleri depolar. Yıllar geçtikçe 30'lu yaşlarına geldiğimiz zaman yağ hücrenin içerisi tamamen bu artık madde ve zararlı maddelerle dolmuş, aynı zamanda besinlerle dolmuş. Ve bu besinler de artık bozulmuş, bunlar da çöp haline almıştır. Dolayısıyla 30 yaşından sonra yağ hücrelerinin içi tamamen çöp ve artık maddelerle dolmuştur. Yağ hücresinin içi çöp ve artık maddelerle dolduğu zaman hücre özelliğini kaybedip artık vücuda zarar veren bir iltihabi hücre haline alır. Bu iltihabi hücreden sonra da özelliğini aldıktan sonra vücudun bağışıklık sistemi bu iltihabi hücreyi yok etmek için buna karşı bir iltihabi reaksiyon başlatır. Ve bu iltihabi reaksiyon sonucunda da serbest radikaller ve toksinler çıkar. Serbest radikaller de vücuda zarar veren, özellikle hücrenin organ hücrelerine hasar veren ve onları öldüren birer çok zararlı maddedir. Gerek serbest radikal, gerek toksin. Serbest radikal toksinler kan damarlar yoluyla organlara yayılır. Organ hücrelerinin içine girer ve organ hücrelerinde hasar oluşturur. Ancak organlarımız bir kılcal damar ağıyla sarılı olduğu için, çünkü kılcal damarlar organ hücrelerin beslenmesini sağlar. Ve organ hücreleri eğer ortamda bir iltihabi reaksiyon varsa aralardaki boşlukları kapatırlar ki toksinler ve serbest radikal hücre içine girmesin diye. O zaman da kan damarlarıyla organlara gelen bu toksinler, serbest radikaller kılcal damarlar içerisinde birikir. Kılcal damarların duvarına hasar verir ve dolayısıyla kılcal damarlarda hasar oluştuğu zaman o organı besleyen kılcal damarlarda kan akışı yavaşlar ve organın beslenmesi bozulur. İşte organın beslenmesi bozulması sonucu da bulgular oluşur. Biz bu bulgulara da kronik hastalıklar diyoruz. Eğer başımızdaki kılcal damarların bir bölümü bozulursa buradaki kanlanma bozulur, migren olur. Sinüs boşluklar ve boğazımızda bozulursa kanlanma bozulur ve kılcal damarların yapısı bozulursa buna sinüzit, alerjik horlama, uyku apnesi, akciğerdeki beslenme bozulursa kılcal damarların hasarı sonucu Astım, bronşit, mide bağırsakta bu durum olursa reflü, geğirme, gastrit, karın şişkinliği. Eğer kas iskelet sisteminizde bu durum olursa da o zaman buna da fibromiyalji, romatizma, romatoid artrit, ankilozan spondilit, lenfödem, lipödem, huzursuz bacak, topuk dikeni. Eğer karaciğer, pankreasta bu durum bozulursa insülin direnci, tansiyon, kolesterol, diyabet diyoruz. Damarın kendisinde yaygın bir kılcal damar hasarı oluşursa da bu tansiyon ataklarına neden olur. Cilt altında toksin birikimi ve cildin kılcal damar yapısı bozulursa buna egzama, dermatit, tiroidin beslenmesi bozulursa kanlanması buna Hashimoto tiroidi, gözlerde olursa da kuru göz diyoruz. İşte bütün bunların nedeni vücuttaki bu iltihaplı yağ hücrelerinde ortaya çıkan çöpler ve toksinler. İşte otofaji de burada devreye girer. Eğer bağırsaklarımıza besin girmediği zaman vücudun otofaji sistemi devreye girer. Bu vücuda zarar veren, vücutta artık madde olarak bilinen çöpleri, iltihaplı yağ hücreleri parçalayıp bunları dışarı atar arkadaşlar. Ve hem deri yoluyla atar, hem sindirim yoluyla atar, hem solunum yoluyla atar ve bu şekilde vücut belli bir süre otofaji sistemi çalıştığı zaman tamamen artık maddeler de temizlenmiş olur. Aynı zamanda kronik hastalıklar da bu şekilde ortada kalkmış olur. Vücut da toksinlerde, serbest radikallerde tamamen arınmış olur. Organların kılcal damar yapısı ve organların kendisi de kendi kendine tamir ederek tamamen organlar da eski haline dönmüş olur arkadaşlar.